Merhaba çok değerli Artı beş T V izleyenleri. Bugün sizlerle yeniden birlikte olmanın mutluluğu içerisindeyiz. Ben Keyfe Kafe'nin katkılarıyla hazırlanan BikeyfeMolası programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var. Geleneksel ve tamamlayıcı tıp hekimi Doktor Vahit Arslan.
Hocam.
Hocam bugün sizinle biorezonans konuşacağız.
Tabii ki. Evet.
Ee,
Ee, çok keyifli bir sohbet olacağını düşünüyorum.
İnşallah.
<laughs> E, çünkü keyifli bir alan gerçekten.
Evet.
E, birçok e, hasta insan gördükten sonra e, bu insanların hayatına dokunabilmek, e, biyorezonansla bunu yapabilmek e, gerçekten çok mutlu edici ve tatmin edici bir duygu yaratıyor aslında.
Hı hı.
E, biyorezonansa baktığımız zaman son dönemlerde özellikle dünyada ve Türkiye'de e, tedaviler anlamında çok ciddi artmaya başladı. E, burada bunu yaparken ayna frekanslarını kullanıyoruz. Yani frekansı ters çevirip nötrleyip e, dalga boyunu sıfırlamış oluyoruz.
Yani kişideki frekansları nötrlüyorsunuz gibi.
Evet, kişideki frekansları nötrlüyoruz diyebiliriz.